Aldım, aldım. Hop. Evet arkadaşlar. Uzungöl'e geldik, Trabzon.
Dirty thoughts about you, they get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking.
Yağmurlu bir gün. Bir alabalığa deneyeceğim bakalım. Alabalık tutuyorlarmış buradan. Ta Ordu'dan geldik. Birazcık çiseliyor ama umudumuz durmasından yana. İnşallah durur. Evet arkadaşlar. Birazcık lense su damlası falan gelebilir. Doğal karşılayın bunu. Çiseliyor. Hava soğuk şaka maka. Uzungöl'deyiz. Bakalım ne çıkacak, ne oluyor, ne bitiyor. Hiçbir bilgim yok. Ne daha balık tutan birisini de görmedim zaten. Balık tutulacak bir hava da değil. Yani buraya düzgün bir havada gelmek lazım. Çok güzel bir yer. Vibrasyonla falan tutuyorlarmış. Jigle tutuyorlar, maps'le tutuyorlar. Bir sürü yöntem var. Ben şu an en uzağa atabileceğim jigi takacağım. Bir sis bombası atmış gibi ya. Çok güzel bir yer. Aha ben Mera'yı buldum abi. Şuradan deneyelim. Ama karşı taraf daha durgun. Karşıyı denemek istiyorum aslında da. Bakalım olmadı döneriz ya. Çok uzak değil. Yani alabalık yok galiba ya. Oynak falan da göremiyorum. 7-8 tane ateş yaptım. Hiç yok. Manzarada da çok şey var. Gelin bakın abi ya, süper. Yani şimdi az önceki yerden tam tersine geçtik. Maps taktım bu sefer. Jig'i çıkarttım. Yani alabalık diye gördük. Ama işte ne olup ne olmadığını bilmiyoruz. Burada da birkaç tane böyle sahte kutuları falan var.
Burada sessiz kaldığıma bakmayın. Kafa hareketlerimle yok diyorum.
Burası da hep farklı kişiler var. Yurt dışından yabancı. Balık var mı? Balık var mı diyor bana. Vallahi ben şurada birkaç tane balık var gözümün önünde ama ne balığı? Hadi be. Aha aldım. Aldım. Hop. Ah be, aldım. Aldım. Hop.
Ah be! O nasıl zıplıyor? Aa, kayıttaydı. Arkadaşlar çok eğleneceğiz. Hadi. Hadi bebeğim hadi. Oh shit. Çok iyiydi. Maps ya. Gökkuşağı Maps ya. Güzel yer. Abla senin şansına vurdu, gördün mü? Zıpladı. Çok güçlü. İlk defa. <laughs> Çok iyi. Alabalık. Havada gördüm, hem de kırmızı benekli. Gökkuşağı falan değil. Paşalarından. Siyanların gücü yeter mi bilmiyorum o balığı çekme. Ya bir meraya girdiniz. Orada hani o balığı var mı yok mu anlamak istiyorsanız abi. Çevredeki kişiler sahte açmış mı yok açmamış mı? Ona bakmanız lazım biraz. Öyle buradan deneyeyim buradan deneyeyim derseniz çok gelmeniz lazım buralara. Ya bizimkiler bakarken balık tutamıyorum ben ya. Ailecek gelince yani levreye de gidiyoruz, turnaya da gidiyoruz. Bizimkiler yanımdayken ben tutamıyorum balık. Of. Yalnız muazzam bir şey ya. Trabzon, Ordu, bu taraflarda oturanlar, Rize'dekiler falan yaşamanız lazım. Hani levrek tutanlar falan, apo yok böyle bir şey. Fena ya. Palamut gibi vurdu aynı şekilde. Palamut böyle tak bir anda bir koydu. Zaten hemen yüzeye zıpladı. Kurtulmak için ki kurtuldu da. Taktik biliyor ay balıklar. Aha peşindeydi. Ana peşindeydi. Çok iyi. Peşindeydi, gördüm. Kameradan gözükmemiştir ama peşinde olduğunu gördüm. Birazcık daha dikten, biraz daha yavaş saracağım. Yani şu an sezon olarak biraz daha sıcak olduğu için su belki tam aktif olmayabilirler. Ya alabalık avcısı değilim, çok anlamıyorum. Şu kamerayı bir kontrol edelim. Açık, güzel. Kamera kapalı olursa bizim yaptığımız her şey boşa gider yani. Hadi. Ha, bu sefer yok. Az önce güzel bir takip geldi. Jig mi atsam acaba? Hani mesela alabalık jigle falan yakalanıyor biliyorum ama Meps'le yakaladım bir kere abi. Hadi. Hadi bir tane çıkartayım ya. Vallahi salacağım. Almayacağım. Abi LRF ile her şeyin zevki 2 katı, 3 katı, 5 katı. Alamayacağız ya. Biz ya ben böyle yeni meraya geldiğim zaman ilk nasibi kaçırdım ya. Daha benim şansım olmuyor.
İlk balığı kaçırınca benim şansım olmuyor. Bakın burada garip bir şey atıyorlar. Hep aynı paketleri açmışlar. Yani farklı bir paket yok arada. Çok turistik bir yer ya. Ben yani bu kadar bir dağın başında bu kadar yoğun bir yer görmedim. O aldım. Oh vurdu. Alamadım. Vurdu aldı. Of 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 of. Çok iyi abi. Ben buradan balık çıkartacağım sanırsam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi aslanım hadi. Ya daha küçük bir Mepps almam lazımdı. Bu Mepps biraz daha büyük. Mesela küçük alabalıklar vardır belki. Ama bu Meps'ten ürküyor olabilirler. Çünkü Mepps büyük yani. 2 numara Mepps. 0 numara alacaktım. Almadım. Alabalık çok farklı bir balıkmış ya. Çok güzel. Ya bir kere şöyle söyleyeyim. Mepps alıyorsanız Mepps yani döner kaşık dediğimiz bu Mepps'ler zaten genel adı Mepps firması tarafından verilmiş. Mepps'in modelini alın ya kesinlikle. Ne Dammış, Alba Star'mış falan filan farklı markalar değil. Mepps. En iyisi bu işte şu an. Cidden aksiyon konusunda yüzme, balık alma, kalite. Bu benim şu anki attığım Mepps 2,5 sene önce aldığım ilk sahtem bu. Levreye gideceğiz. Bir tane abiyle konuştuk. Adama dedi ki abi levreye gideceğiz işte. Yani ne atalım falan filan. Ne atalım? Adam dedi ki işte Mepps alın. Bizde de olta yok daha o zaman. Gittik bir tane BİM oltası aldık. BİM'de satılan o bildiğimiz kefale atan dayılar var ya. Onların oltasından aldık. Meps'i taktık ucuna atıyoruz. Tabii gelmeyecek klasik olarak. İp kalın, lider mider ne Allah. Hiçbir şey bildiğimiz yok. Normal misinayla ucuna Mepps'i taktık. Kocaman bir halat gibi bir klipsle böyle gemi çekilecek klipsle atıyoruz. Tabii klasik bir şey alamadık. O zamandan beri bu Mepps'le ben turnalar, levrekler, kasna aldım. Allah izin verirse alabalık da alacağız. Ama güzel bir vuruş aldık. Alabalığı gördüm abi ben. Havada gördüm o beneklerini. Burada normalde yakalamak yasak değil mi?
Aynen abi.
Ben zaten YouTube'a video çekmek için şey yapıyorum.
Şu an çekiyor.
Ha çekiyorum. Hani yasaktı?
İşte ama tutuyorlar.
Hadi ya. Çok yazık ya. Ya çok. Hele mesela buradaki alabalıklar yani benim az önce gördüğüme göre kırmızı benekli.
Aynen.
Gökkuşağı değil. Mesela gökkuşağı balık istilacı birazcık. Bu kırmızı benekli.
Bunlar doğal ya.
Aynen öyle. Bunlar doğal. Ya tutsal yapacaksın bunları. Burada kalacak işte hayvan.
Aha bak. Geldi peşinden yine. Vallahi geldi. Ha şuraya kadar geldi. Sudan kaldırınca kaçtı. Dur bunun şeyine bir tane daha gelir. <laughs> Çok zevkli ya. Garip bir balık. Direkt suyun üzerine zıplıyor. Alınıyor ya. Direkt neredeyse bir metre zıpladı. Büyüktü ya. Küçük değildi. Yine şu kadar falan vardı.
Kaç numara tutuyorsun abi? Kaç numara?
2 numarayla attım. 2 numaraya biraz daha büyük geliyor.
Evet.
Küçükler gelir de.
Ya küçük abi alamıyor ki onu tam.
Ya işte küçük Mepps atmak lazım. 0 numara falan atmak lazım. 0 numara da almadım. Gelince büyük gelsin diye. Geliyor ya. Evet arkadaşlar, bir tane alabalık geldi. Çok güzeldi. 0 numara Mepps falan atsaydım büyük ihtimal bir sürü alabalık alırdım. Yavrular falan. Küçük. 2 numara attım. Şu zaten ürün. Yani çok güzel geldi. Cidden. Böyle 35-40 santim. Suyun üzerine atladı, kurtuldu. İyi ki de kurtuldu. Sorun yok benim için. Ben balığı göreyim yeter benim için. Tabii elime tutsaydım daha da güzel olabilirdi ama nasip değilmiş. İki tanesi kovaladı. Bir tanesi vuruş yaptı. Güzel ya. Ama yani alabalığı zaten tutsarsa yapacaksın ki abi. Senden sonraki atanlar olsun. Değil tekrar gelirsin tekrar tutmak için falan yapman gerekiyor. Yani aç gözlülüğe hiç gerek yok. Şöyle biraz ortamı göstereyim. Ortam zaten sisler falan. Ayrı bir olay. Şu şekilde çitler var. Çitin arkasından atıyorsun. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.